Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Gerçekten bir nefeste anlatmayı niyet ediyorum ve anlatırken de anlaşılmasına tabii ki de niyet ediyorum. dokuz Mayıs iki bin yirmi üç. sekiz Mayıs çok kolay geçmedi benim için. Sürekli başım döndü ve hep yer dalgalanıyordu ve gerçekten hani bazı zamanlarda ayakta durmakta güçlük çektim. Ve sekiz Mayıs çok az uyudum aslında. Sabaha karşı deneyimlediklerim var. Hem e, ya farklı farklı varlıklarla bir araya geldim. Varlıkları hani nasıl tanımlayayım size? Böyle gerçekten hani o kadar e, akışkan bir e, haldeydiler ki ve yani aynen su gibi hareket ediyorlardı ve e, dünyama aynen su gibi giriyordular. Ve e, çok farklıydı hani enerjileri çok farklıydı derken hani burada tanımlayamayacağım ve burada tanımadığım bir e, enerji. Ve oradaki olanlar da gerçekten hani buraya buraya çok uyumlayamıyorum ve birçok şeyi de şu anda gerçekten hatırlayamıyorum. Fakat e, hatırladığım şeyler var. Yani e, döndüğüm döndüğümde e, e, hatıram, hatıramda ya da kalbimde olan şeyler var. E, o şöyle mesela bunu anlatabilirim. Anlatmayı deneyeceğim gerçekten. Elimden geleni yapacağım. Sizden de anlayış rica ediyorum. E, yaratıcı ve yaradanın çok muazzam böyle şeffaf bir kitap gibi ve daima akışkan olan bir kitap gibi bir planı var. Yani ve kader dediğimiz bu sistem var. Yani varlık alemi var. Ve her bir varlık bulunduğu noktadan var edeni ve varlığı algılıyor. E, farkında olduğu her anda başka bir sayfaya, başka bir alana, başka bir aleme geçilmiş oluyor. Ve şimdi dünyamız yer küre diyebildiğimiz, dün Instagram'dan da paylaştım ses kaydı olarak, e, kaynıyor. Gerçekten yer küre kaynıyor ve sanki böyle her şey ters yüz oluyor gibi bir taraftan, bir taraftan da e, her şey çok hızlı hareket ediyor. Yani formun, formun titreşimi, her türlü maddenin titreşimi de çok hızlı ve yer gerçekten hani e, dalgalı bir okyanus gibi hissediyorum. Gök de aynı şekilde. E, yani başka boyutlara geçtiğimde sadece o varlıklarla buluşmuyorum. Oradaki zaman kavramı, oradaki gördüğüm evler, binalar ve formları anlatabilmem burada gerçekten e, şu andaki e, bu e, algımla, geri döndüğümdeki algımla ve tanımlarla mümkün değil. Mesela ben e, saatler, saatler, saatler geçmiş zannettim. Oysa bugün gözlerimi açtığımda sadece e, yaklaşık bir yarım saatin geçtiğini gördüm. Sadece yarım saat ve çok az uyumuştum ama çok dinlenmiş bir şekilde gözlerimi açtım ve dediğim gibi içimde bu içimde ya da içinde bu enerjiyle döndüm. Yani e, E, yaratıcının sistemi ve e, kader diye algıladığımız bu plan ve varlık alemi. Gerçekten dün bulunduğumuz dünya işte bu yüzden çok hızlı bir şekilde değişiyordu. Çünkü burada varlığı deneyimleyen ruhlar, burada varlığı ve bilinci deneyimleyen ruhlar şu anda başka bir aşamaya hızlı bir şekilde gidiyor ya da e, dönüşüyor. Ve bununla birlikte de form dönüşüyor. Ve gerçekten hani form dediğimde sadece beden olarak ve avatarlara odaklanmayın. Tüm dünyamız değişiyor ve dönüşüyor. Beklenmedik birçok, yani bu zamana kadar tanımadığımız birçok olayla ve durumla e, karşılaşacağız ve karşılaşıyoruz. Ve tanımlayamadığımız, bu zamana kadarki duygu durumlarımız içerisinde tanımladığımız, bildiğimiz şekilde olmayan duygularla da tanışıyoruz. Gerçekten e, tanışıyoruz birçoğumuz ve içindeyiz. E, bunu bazen boşluk olarak algılıyoruz. Bazen de gerçekten hani tanım bulamıyoruz ve tanımsız diyoruz. Kendimi tanımsız hissediyorum diyoruz. Önemli. Hissettiklerimiz, yani hislerle varlığını e, eyleme dönüştüren beden de değişiyor ve dönüşüyor. Beden değiştiğine, dönüştüğüne göre dünyamız ve dünyadaki görünür olan her şey de değişiyor ve dönüşüyor. Şimdi söyledikleri gibi hani dinler, mezhepler, siyaset ya da işte mevcut düzen, ekonomik sistem, dünya düzeni ile ilgili bu zamana kadar bildiklerimizin çok ötesinde gerçekleri fark edeceğimizi ve açığa çıkacağını söylemişlerdi. Ve öyle olacak. Çünkü işte bu algıyla birlikte ve e, buraya taşıyamadığımızı düşünsek bile o enerjiyi taşıyoruz. Farklı bilinç seviyelerindeki, farklı titreşimdeki enerjiyi bulunduğumuz manyetik alana taşıyoruz. Ve bununla birlikte de çok hızlı bir şekilde insan, hani deyim yerindeyse zekileşiyor. Ama bir taraftan da çok önemli bir şey daha oluyor. Buna uyumlanamayanlar da e, tam tersi oluyor. Yani o son bir e, fantazisi ya da işte e, şimdilik öyle gelen hikaye e, hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Bu filmlerdeki gibi hani böyle ortalıkta hani öyle e, görünen gibi değil ama şu anda çok ortalıktalar ve daha da barizleşiyorlar. E, onların da aynı şekilde aynı hızla beyin nöronları etkisiz hale geliyor. Çünkü hani e, nasıl diyeyim, açıklayamadığım birçok şey var ve bu açıklayamadığım, açıklayamadığım derken hani açıklayamıyorum, yani tanımlayamıyorum ve ifade edemiyorum. E, sebeplerden dolayı birçok insan hani ayrılacağı gibi, form, form dönüşeceği gibi aynı anda da burada kalanlar da farklı bir formatta varlığını sürdürecek. Her birimiz yani e, bu bilinç seviyesi sıçrayışı ya da uyanışı gerçekleştirmeyecek. Çünkü zaten mevzu da budur. Yani aslına bakacak olursak ebedi olan e, karanlığın ve ışığın savaşı ya da aşkı ya da asla birbirinden ayrılmayacak olan bu gerçeklik çok daha bariz bir şekilde açığa çıkacak ve bu barizlik aynı anda da hani bu mücadeleyi bir nevi arttırmış olacak. Ve elbette ki hani dünyamıza ayrılacaklar olduğu gibi hani android diyoruz, zombi diyoruz, farklı e, e, klon diyoruz falan diyoruz, fişmekan diyoruz ama Bu şekilde olan bir insan artık hani biyolojik olan ve duyguları deneyimleyen ve duygularla dönüşen beden, e, beden e, değil. Farklı. Farklı ve bu farkı tabii ki dediğim gibi tanımlayacak e, kelimelerim, lisanım yok. Ama onlar da farklı bir şekilde deneyimlemeye devam ederek bizim gelişimimize, birlikte gelişmeye ya da evrimin, e, evrenin evrimine hizmet etmeye son ana kadar devam edecek. Şimdi dünyamızı bekleyen çok önemli ve e, aynı anda da sarsacak birçok şeyler olacak. Yani hani doğa olayları olarak algılayabileceğimiz ama tanımsız ve olmakta zaten şu anda. E, ve e, gerçekten birçok yetkili ve e, birçok ülke olarak bildiğimiz aslında dünya e, bu konuda şu anda kendini çaresiz hissediyor. Çünkü şu ana kadar tanımlanmış birçok şeyin ötesinde doğa olayları yaşanıyor ve dünya dönüşüyor. Bu titreşimin yükselmesinden dolayı e, ve e, adeta görünür olan dünya, hani böyle diyebilirim, ters yüz de oluyor ama bir yandan böyle toprağın altına gömülüyor sanki. Yani bir bir başka bir dünya, yani o dünya artık hani e, e, aynen e, öldüğünü varsaydığımız bedenlerimiz gibi dönüşmek üzere toprağın altına gidiyor. Ve ama aynı anda da aynı anda da ve çok büyük bir coşku ve e, e, aynı e, hızda yeni bir dünya ve yeni şeyler açığa çıkıyor. Yeni formlar, yeni varlıklar, yani mesela hayvan türleri, bitki türleri ve aynı anda da başka, başka yani daha tanımlayamayacağım şu anda dünyamızda olmayan birçok şeyler de açığa çıkıyor ve aynı hızla da açığa çıkmaya devam edecek. Bununla birlikte elbette ki zaman zaman hani bu boşluk hali ve e, buna hazırlanmış olan insanlar e, bunu e, deneyimlerken sindirecek ve hızlı bir şekilde bunu e, dönüştürecek ve dediğim gibi e, yine e, zekileşecek. Yani böyle diyebiliriz, yani algısı artacak çünkü artık enlem değil, e, dikey olarak e, bilinç yükseliyor ve titreşim bu anlamda yükseliyor. Yani mana, mana boyutuna ve görünür olanın ötesindeki hakikate çok yoğun bir şekilde uyumlanıyor insan bedeni ve dolayısıyla da beden uyumlandığında başka bir bilinç seviyesine, başka bir evrene, başka bir dünyaya geçilmiş oluyor. İşte farklı alanlarda çoğunlukla uyku haliyle deneyimlediğimiz şeyler insanlığı ve bulunduğumuz manyetik alanı buna hazırlıyor. Aşılamak gibi düşünebiliriz. Yani bunu gerçekleştiren, farklı boyutlara geçen insanlar buraya geldiğinde buradaki manyetik alana bu frekansı aşılıyor. yüzde yüz olarak o bilgiyi indirmesine ya da anlatmasına ya da tanımlamasına gerek yok. Bu bilgiyi aşılıyor. Yani indiriyor bulunduğumuz manyetik alana. Bu da aşamalı bir şekilde insanlığın buna hazır olanların ve hazırlanıyor olanlara katkı sağlayarak şey düşünün, yani hani her şeyin, her zerrenin birbiriyle bağlantılı olduğunu düşünün, hayal edin ve zaten bunu da bilim, tırnak içinde bilim de kabul ettiğine göre <laughs> mantıklı olanlarımız da kabul edebilir. Bu durumda bu titreşimle, yani bu bu indirildi ya, o zaman bu hızlı bir şekilde e, yayılıyor. Duyuluyor, yayılıyor ve alıştırma yöntemiyle aşılanıyor. Ee, o yüzden de birçok bildiğimiz ve tutunduğumuz ki hala mesela ben yine yorumlarda görüyorum, ısrarla tutunmaya devam ediyoruz ve birbirimizle savaşmaya devam ediyoruz. Bu da çok önemli. Ee, ne kadar devam edebiliriz? Ee, son, sonuna kadar, son ana kadar devam edebiliriz ki zaten hani görünen de o. Fakat e, bunu fark edecek insanlık birçok bir hem fark edecek hem de geçersiz olacak. Çok önemli bir şey de şu, biz yine tırnak içinde iyiler olduğumuzu varsayarak savaşı başlatan ve savaşı devam ettiren de olabiliriz. Oysa ki her bir farklı bilinç seviyesinde farklı bir alem ve titreşim var ya, mesela Sirius'lar iyiyiz diye bir iddiaları ya da bununla ilgili bir şeyleri yok. Yani hani bir yargıları ya da yorumları yok ya da tanımları yok. Ee, mesela bizim karşı taraf olarak gördüğümüz, negatif olarak gördüğümüz varlıklarla ilgili sorular sorulduğunda ya da ben sorduğumda son derece son derece nasıl diyeyim şefkatli ve gerçekten tarafsız yorumlar yapıyorlar. Tarafsız yorumlar, yani doğru, doğru tanım olmayabilir. Ama onların çünkü e, iyi olmak ya da iyilik gibi bir şeyleri yok. E, Aslında saplantıları yok. Ama biz bu türde, bu, bu tür yani bizlerde böyle bir saplantı var. Ve mesela hani e, iyi yok kötü yok dediğimizde o zaman rahatlıkla kötülük yapabiliriz e, diye yorum yapanlar da var. E, zaten yapıyorsunuzdur. Yani yapıyorsunuzdur. Çünkü insanın doğası bu. İyi olmak ya da iyilik için savaştığımızı varsayıyoruz. Ama her birimiz birileri için de aynı anda kötülük yapıp ya da kötü gözükebiliyoruz. Ki bu çok doğal. Zaten doğamız bu çünkü. Ama eğer biz, ki sürecimiz bu, bu söylenen frekansa ulaşıldığında artık iyi kötü algısı ya da tanımı yerine ya da bunun bunun savaşı yerine sadece var olmanın hazzını deneyimleyeceğimizi söylüyorlar. Var olmanın hazzı. Çünkü aslında mevzu bu. Var olmak. İyi olmak değil. Yani şimdi diyeceksiniz o zaman kötü olalım. Ne diyeyim? Ee, şöyle diyeyim ve tamamlayayım. Ee, buna şükrediyorum yani bunu lisana dökebildiğime. Çünkü gerçekten çok zorlandım. Dediğim gibi hep ses kayıtları yapıyorum. Ses kaydında bundan daha çok çuvalladığım doğrudur yani. Umarım enerjisiyle ve çok çok daha öteleriyle birlikte sizin yolunuzla da bulunduğumuz manyetik alana muazzam katkı olacak bilgiler ve değerli bu aşılama yapılır ve oluşur ve iner DÜNYAMIZA, bulunduğumuz manyetik alanımıza ve katkı olur. Hal böyle böyle diyerekten toparlıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Tüm güzel yorumlarınız için, desteğiniz için, varlığınız için çok teşekkür ediyorum. Eyvallah.